Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta normal Skibidi Toilet TD serimize kaldığımız yerden yeni gelen update olan Japonya eventi ile la devam ediyoruz. Evet gençler. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gençler, Japonya update'i geldi ve daha demin geldi. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi gençler 4 tane kule var. Hepsi birbirinden güzel. Hele şu çok daha güzel. Şuna bak. Ya İmparator kameraman ama bayağı güçlü. Her 10 saniyede 750 bin. Yani bunu aldık bu tamam yani. O iş biter. Ve arkadaşlar gül toplayacakmışık. Ve yepyeni bir haritamız var arkadaşlar. Fuji Dağı <laughs> üzerinde bir harita. Bildiğiniz gibi Fuji Dağı Japonya'nın en büyük dağlarından bir tanesi. Fuji Dağı üzerinde bir harita, hadi bakalım. Yeni tabii ki de gençler, yeni aldığım kulelerle beraber gireceğiz. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Hadi bakalım. Hop. Tamamdır gençler, geldim. Aa, zorluğu kendimiz seçebiliyoruz. Tamam o zaman Nightmare seçelim. Aa bak bu çok güzel. Bu harita gençler o zaman şey değil. Evet, zorluğuna göre değil, bildiğimiz normal difficulty haritasına göre seçebiliyoruz. Ha. Okey. Ha ben de diyorum. Kuleler nerede? Buradamış. Buradalarmış daha doğrusu. Şimdi gençler harita böyle. Fuji Dağı'nın ta tepesinde. Bildiğim burası Fuji Dağı'nın tepesi arkadaşlar. Aşağısı gözükmüyor. Fuji Dağı'nın tepesinde bir yerdeyiz ve burada oynuyoruz. Güzel, mükemmel. Harita bence güzel. Bu adam nasıl böyle haritalar yapıyor ben hayret ediyorum ya. Gün geçtikçe daha da çok hayret ediyorum ya. Şimdi gençler bu tarafa koyayım da. Bunu buraya koyayım. Bunu biz arttırırız. Hadi bakalım. O zaman isterseniz gençler arkaya bir müzik girsin. Çünkü ben böyle tek tek anlatmayı hiç sevmem. Hızlı hızlı siz görün. Akışına bırakalım olayı.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet gençler, kazandım. Şimdi şuradan bir tane kutu alalım. Ve açalım bakalım ne çıkacak bahtımıza. Oo, kutu bu arada güzelmiş. Yani tipi olarak. Bakıyoruz. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Direkt en kutusu geldi. Allah'ım. Neyse. Shushi, ne? Shushi Speakerman. Konuşamıyorum lan. O kadar şey ki. Oğlum bunlar nereden çıktı lan? Speedrun kutuları. Allah Allah. Ya bunları göremedim daha iyi. Oo, bir mythic bir de şey güzel. Speed. Speed. Speed Master. Tamam. Güzel kolyeler aslında. Shushi High konuşsam bir de. Şu Speakerman güzel. Ben bunu satarım, okuturum yani. Ne bu, epic mi? Epicmiş. Neyse gençler, benden bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi Japonya eventi de bu şekildeydi. Ve demin de görmüş olduğunuz gibi Japonya eventi kazandığında da tonla şey geldi. Öncelikle Clover maşallah geldi yani. Bayağı bir geldi. Şu an kaç tane oldu? Oo, 378. Ben bundan bir tane alırım, fullerim. Aga.
Neredeyse gençler bunları fullledik sayılır yani. Yani gençler ben bu Japonya eventinde bayağı bir kasarım. Buradaki bütün kuleleri falan alırım. Hele hele şu İmparator kameramanı almak istiyorum. Bunu aldık mı zaten kralız biz. O zaman gençler benden bu kadar. Daha fazla için alttan kanala abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Başka videolarda, başka serilerde, başka oyunlarda görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.